Efendim şimdi de yılın en başarılı güvenlik sistemleri firması Case Güvenlik'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Teşekkürler siz.
Çok teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Neler söyleyeceksiniz bu geceye dair?
Ee, iki bin on altı yılında giriş sağladık biz e, güvenlik sistemleriyle ilgili. E, kamera sistemi, network sistemi, I P santral olarak birçok sektörde faaliyet gösterdik.
Case Güvenlik olarak yurt içinde ve yurt dışında birçok değerli projelerde yer aldık. Ee, vermiş olduğumuz emeklerin sonucunda başarıya ulaştık.
Evet, bugün de taçlanacaksınız inşallah bu ödülle birlikte.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz,
İyi eğlenceler
Rica ederim.
çok sağ olun.
Sağ
Çok
diliyorum size.
olun.
sağ olun.
Görüşmek üzere.
Yılın başarılı güvenlik sistemleri firması Case Güvenlik Kamera Alarm Sistemleri firma kurucu ortaklarından Çağrı Atakan ve Yusuf Atasoy'u sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar. Case Güvenlik olarak Oya Ulucan, Elit Medya ve tüm ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Ee, ben de çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Kendimizi güvende hissettik siz gelince duruşunuzla, çok sağ olun. Ama ödülü kime vereceğimi şu an bilemiyorum. Buyurun şöyle ortaya doğru ben vereyim.
İkisi de alabiliyormuş.
Alkışlarla uğurluyoruz. Case Güvenlik markasını da tebrik ediyoruz.